İlk defa bir İngiliz psikiyatrist tarafından ortaya atılan ve bin dokuz yüz seksen iki yılından beri bilinen bir hastalık olan gerontofili, alfamegami ya da aşırı yaşlı erkeklere ilgi ve matronolajnia veya romantik, yaşlı kadınlara yönelik cinsel ilgi olarak ikiye ayrılır. Gençlerin yaşlılara cinsel ilgi duyması, uygun olmayan anlarda yaşlılara karşı fanteziler üretme, saplantılı olan kişiler gençlere değil yaşlılara ilgi duyar, maddiyata bakmazlar, yaşlı kişinin beyaz saçlarına, kırışıklıklarına, kambur duruşlarına ilgi duyarlar, pedofilinin tersi sayılır. Genel olarak gerontofiller cinsel tercihlerini cinsel kimliklerinin bir parçası olarak görürler. Eğer bir kişi kendisinde bu hastalığın olduğuna dair şüphe duyuyorsa, mutlaka uzmandan yardım almalıdır. Gerontofili tedavisinde hipnoz, psikoanaliz, davranış terapisi, bilişsel terapi ve ilaç terapisi kullanılır. Müge Anlı, bacaklarıma bakma, diyerek bağırmıştı. Sinan yine rahat durmadı, cıbılçıplak karşıma geldi. Müge Anlı'da Arife Gökçe'nin kaybolması olayında Sinan Sardoğan Türkiye'nin gündemine oturdu. Yaşlı kadınlara cinsel içerikli mesajlar gönderen Sinan'la ilgili yaşananlar her gün programa damga vuruyor. Son olarak Müge Anlı, Sinan'a, bacaklarıma bakma, yararım beynini, diyerek bağırmıştı. Programda Sinan yine rahat durmadı ve konuşmaları olay oldu. Sinan, Arife teyze için üzülmediğini ve ağlamadığını söyledi. Öte yandan Hamide teyze ile ilgili konuşan Sinan, cıbılçıplak karşıma geldi, dedi. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında günlerdir işlenen Arife Gökçe'nin kaybolması olayında her geçen gün yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor.